Sevgili Yaylar, Astrokora'dan merhabalar. Bugünkü yayınımızda 29 Mart'ta Koç burcunda gerçekleşecek güneş tutulmasını konuşuyor olacağız. Ancak yanı sıra Mart ayını da konuşacağız. Çünkü çok önemli bir Mart'tan geçiyoruz. Bu Mart ayında bakın bir ay tutulmamız var 14 Mart'ta. Bir güneş tutulması var 29 Mart'ta. Aynı zamanda Merkür ve Venüs önce Koç burcunda sonra Balık burcunda retroya giriyorlar, girdiler ve ilerliyorlar retroda. Ve ondan sonra tam 30 Mart'ta Neptün uzun yıllar seyahat edeceği Koç burcuna geçiş yapıyor. Ve hemen ardından ne yapıyor Satürn? 25 Mayıs'ta Koç burcuna geçiyor. Demek ki Koç burcu üzerinde çok önemli gelişmeler yaşıyor olacağız ve bu gelişmeler aslında 2023 yılından beri başladı ve şimdi de önümüzdeki zamanlara yayılacak. Evet sevgili Esra'cığım, Mart'ı say say bitmez, hayatımızın çok önemli yıllarına damga vuracak bir Mart ayındayız.
Dönüm noktası gibi.
Dönüm noktası gibi hayatlarımıza giren olaylarda artık şimdi fragmanları yaşıyoruz.
Evet.
Neye çok kızıyorsak, ne bizi çok üzüyorsa, hangi konuda bir tercih seçime geldiysek aslında bundan sonrası için önemli bir gösterge.
Evet.
Ne dersin, yaylara neler önerelim?
Evet.
Nerelerde böyle, neresi çok vurgulu? Her tutulma bir yere vurgu yapar.
<laughs> Vurgu yapıyor, evet. Yayların da tabii ilişkiler çok vurgulu. Yaylar da bu tutulmayla birlikte ne varsa eskilerde var diyebilirler.
<laughs> Bu ne anlama geliyor Esra?
<laughs> Tabii.
<laughs> Yay özgürdür çünkü. Yani yayın ne varsa eskilerde var.
Evet. Şimdi yaylar bu tutulmayla birlikte yeniliğe çok açık olacaklar bir kere. Ama eskiyle birlikte yeniyi deneyimlesem diyebilirler.
Ha.
Bir eskiye bir dönüş olabilir. Şimdi ilişkiler alanı uzun süredir zaten etki alıyor. Bu bir evlilik ilişkisi olabilir ama bir iş ilişkisi de olabilir. Tüm ilişkilerinde aslında arkadaş ilişkileri, tabii özel ilişkilerde geri dönüşler olabilir. Bitmiş bir ilişkinin geri dönmesi. Ya da burada yalnız olanlar için eski aşklar ama kişi anlamında değil. O eski duyguları özleyebilirler. Belki de tekrar aşık olmak isteyebilirler ve olabilirler de.
Aşkı özledikleri için mi?
Evet, aşkı özledikleri için yalnız olan yaylar için de bunu söyleyebiliriz. Tabii uzun süredir motivasyonları düşük olabilir. Yani inişli çıkışlı olabilir burada. İçsel olarak aslında uzun süredir bir büyüme aşamasındalar içsel olarak. Bilinçaltları çok aktif oldu. Kendi kaygılarıyla, korkularıyla yüzleştiler. Hala süreçte devam ediyor aslında.
Darlanıyor içleri aslında, değil mi?
Evet, evet. Ama muazzam derecede de bence burada bir özdeğerle ilgili konularda, paraya bakış açılarında değişimler deneyimliyorlar.
Süreçte hani bu tutulma da aslında şöyle sevindirici yaylar için. Bu tutulma aslında bir hayallerini, umutlarını hareketlendirecek. Yaylar da zaten buna çok açık ve bu hareketlenmeyle birlikte cesaret edemedikleri başlangıçlar yapacaklar gibi. Kendi yetenekleriyle biraz görünmek isteyen yaylar için özellikle de bakın kariyer hedefleriyle ilgili alanda uzun süredir çabaları varsa, kendilerini bu konuda yıpranmış hissediyorlarsa bu tutulmayla birlikte süreçte aslında ödül alma zamanında diyebiliriz yaylar için.
Hı hı hı. Hı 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 hı. Hak edişler geliyor.
Hak edişler, evet.
Esra, evlilere bir şey söylemedin. Evli yaylara ne diyelim? Çünkü evli yayların yani evlilik evinin yöneticisi de tutulmanın yine baş aktörlerinden ve aynı zamanda retrodan geliyor. Orada eski konular, eski sorunlar vardır herhalde.
Evet. Evet, <laughs> olabilir.
Üzeri açılacak sanki, değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Onun da yöneticisi Mars yine şeyden çıktı, retrodan çıktı. Konular hızlandı.
Evet. Tabii evlilik alanları zaten uzun süredir Jüpiter İkizler Burcu'nda etki alıyor. Haziran'da da Jüpiter Yengeç Burcu'na geçecek. Şimdi burada deneyimledikleri sorunlar varsa, tekrardan sorunlar varsa artık hani Haziran'la birlikte bir süreçleri başlıyor. Oradan neler öğrenildi? Eğer öğrenilmediyse yol ayrımları da olabilir.
Hı hı.
Tekrar eden sorunlarla birlikte yol ayrımlarına gelebilirler. Ama kimi evliler için de şöyle söyleyebiliriz. Bu sorunların kaynağına inmek, farkına varmak, bunu biraz daha böyle temelden çözmek, temelden çözelim, yepyeni bir başlangıç yapalım da diyebilirler.
Hı hı, hı hı.
Yani iyileştirme şansları da olacaktır. Tabii kişilerin karşılıklı kullanımına bağlı bu.
Esra'cığım, şimdi şu günlerde yaylar iyi kötü bir maddi konuları da konuşuyorlardır muhtemelen, değil mi?
Evet.
Oralarda da bir takım düzenlemeler, başlangıçlar söz konusu. Ama bu Mars'ın geçtiği yerden daha sonra bir Jüpiter geçecek.
Evet.
Onları maddi geleceklerine dair de bir küçük öngörü yapmak ister misin? Hani onları bekleyen bayağı bir konu var aslında haritada.
Tabii. Hı hı. Evet. Yani maddi konuları zaten uzun süredir bir gündem olabilir. Orada mesela alacak bekliyorlarsa alacak tahsillerinde aksaklıklar gelişmiş olabilir. Şimdi bu çok geçmişten de olabilir bu arada. Miraslı konular olabilir ya da bir mevcut mülklerini satmakla ilgili sıkıntılar ya da yer değiştirmekle ilgili sıkıntılar yaşamış olabilirler.
Hı hı hı. Aynen.
Süreç aslında hala devam ediyor. Ama maddiyatla ilgili biraz daha uzun süreçte en azından 2026 Hazirana kadar olan süreçte çok risk almamalarında fayda var.
Aynen.
Ya da orada yeni bir şey başlatacaklarsa da tabii Neptün de Koç burcuna geçiyor.
Çok dikkatli olsunlar.
Çok dikkatli olmalılar çünkü orası riskli girişimleri gösterir maddi konularla ilgili. Aynı zamanda
Burada belki bir kayıp da yaşamış olabilirler. O kayıp büyüyebilir buradaki kareyle, değil mi?
evet. Evet. Evet, yani yaşamış olabilirler. Hani süreçte de aslında bize bir uyarı da yapıyor yaylar için.
Hı hı.
Yaşamamış olanlar için de hani böyle bir risk olduğu için en azından detaylı bir araştırma yaptıklarında hani orada kusurlu bir durum varsa onu fark edebilirler.
Hı hı. Hı hı.
Biraz daha bekleyebilirler ya da iyileştirerek girişim yapabilirler.
Ve tabii çok farkındalıklı, aklı başında. Çünkü Neptün Koç böyle hayaline inanmak ve hayali için harekete geçmeyi de getirebilir.
Evet.
Ama Neptün Koç'a geçtikten bir süre sonra Satürn yanına gelip onu birazcık ayaklarını yere sağlam basmasını sağlayacaktır. Fakat yine de maddi konularda dikkatli hayaller.
Tabii, Satürn de oraya geçeceği için Koç burcunda hani maddi konularda hani acemice evet davranmamak, çünkü süreçte o kısıtlayabilir, motivasyonlarını düşürebilir ya da mevcut yaşam kalitelerinde bir düşüş olabilir.
Hı hı. Yatırımlarda. Hı hı.
Buraya ama dikkat ettikten sonra da yönetebilirler.
Aşk ilişkilerinde de öyle. Yeni başlayacakları, yeni vurulacakları biri olabilir, değil mi?
Evet. Hı hı. Orada biraz yavaş.
Onda da yavaş ve dikkatli diyoruz.
Hı hı. Evet. Duyguları biraz sindirerek ilerlemek. Şu anda hani ne yaşıyorum, ne hissediyorum, bu gerçek mi?
Gibi gibi.
Analiz ederek ilerlemekte fayda var tabii.
<laughs> Evet sevgili yaylar, tutulmanın sizlere iyilikleriyle gelmesini dileriz. Bundan sonraki transitler dediğimiz gibi son derece önemli olacaktır. Hepsi size yeni fırsatlar getirsin sevgilerimizle.